Bize berzah alemini ve ölümden sonraki hayatı anlatabilir misiniz?
Evet. Berzah alemi, berzah demek ara demek, ara alem. Yani dünya ile ahiret arasındaki, kıyamet yeri arasındaki ara alem. Hesap başlayana kadar o berzah aleminde, ara alemde ruhlar bulunur, bulunuyoruz yani. Ruh demek hakikatimiz, kendimiz demektir. Allah ayet-i kerimede buyurdu. Öldüğünüz zaman varacağınız yer Allah'ın huzurudur. O zaman önce Allah bizi huzura alır. Önce böyle anlamak gerekir. Huzura alınca mutlaka ona bir şey söyleyecek. Resulullah Efendimiz buyurdu. Allah kaybedenleri huzura kabul etmez. Huzura yaklaşınca gökten götürülürken onun küfründen, şirkinden dolayı melekler onun o pis kokusundan rahatsız olur. Tam tersine mümin de götürülürken evet, melekler etrafını sarar, onun o güzel kokusunu biraz daha tatmak için. Allah bir kulu huzura aldığında, kabul ederse huzura, o zaman cevabını verir o. Onu cennetle müjdeleyip öyle gönderir buyurdu. Allah bir kulü huzura alırken önce Allah nimetlerini ona bir bir sayar buyurdu. Nimetleri sayarken dünyevi nimetler değil, manevi nimetleri sayıyor. Kulum seni kendi ruhumdan yarattım. Kendimden sana varlık verdim. Zatımla, sıfatımla tecelli edip seni yarattım. Kul evet der ya Rabbi. Bana halife olasın, Hazreti insan olasın diye sana bir dünya sahnesi hazırladım. Varlık olasın diye. Bütün bunları kazanıp varlık olasın diye. İşi iyice bilesin, anlayasın diye sana bir de peygamber gönderdim, bir de kitap gönderdim. Ne yapman gerektiğini, nasıl düşünmen gerektiğini, nasıl iman etmen gerektiğini, hayatı nasıl yaşaman gerektiğini bir bir en ince ayrıntısına kadar anlatıp örneklendirdim. Kul evet ya Rabbi der. Allah'ın her nimeti sayışına karşılık kul evet ya Rabbi sadece der. Sonra seni evet, şöyle şöyle imtihanlara tabi tuttum. Yani sana kazanma imkanı verdim.
Kul evet ya Rabbi der. En sonda buyurdu ki, Allah tek bir soru sorar. Bütün bunları, bu nimetleri sana ikram ederken üzerindeki muradımı biliyordum. Bana abd olasın diye, sevesin, aşık olasın diye, iman edesin diye, bu aşkla, bu muhabbetle bana gelesin diye, bana yaklaşasın, bana yakın olasın, bana ayna olasın, güzelliğim üzerinde tecelli etsin diye. Kul evet ya Rabbi der. Hadi söyle bakalım buna karşılık sen ne yaptın diye sorar. Soru bu. Elbette ki huzura almışsa, huzura kabul edilmişse huzura layık olmuştur. Gerekeni evet cevap verebilir. Eğer kul da evet ya Rabbi, Hazreti insan olmak için, sana ayna halife olmak için, senin güzelliğin, el esmaül hüsnan üzerimde tecelli etsin, sana ayna olmak için gerekeni yaptım. Nimet verdiğin kullarla beraber oldum. Sirat-i müstakimde yürüdüm. Sana koştum. Sana abd olmaya, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dedim. Sana kul olan, abd olanlarla beraber sana abd oldum. Seni istedim. Seni mülkün maliki, din gününün sahibi olarak kabul ettim. Sana teslim oldum. Her şeyimi sana teslim ettim. İbadetim, namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi içindir deyip kurban ettim ya Rabbi. Bütün alemlerden sana hamd ettim. Seni Rahman ve Rahim olarak bildim, buna iman ettim. Her işinde, bana olan her muamelende sana hamd ettim, seni övdüm, onu hayır olarak kendim için gördüm. Sana iman ettim ve hiçbir şeyi sana şirk koşmadım. Seni sevdim, senin beni sevmeni istedim, bunun için de gerekeni yaptım. Dediyse cevabını verdi. Zaten bunu diyemiyorsa, söyleyemiyorsa huzura kabul edilmiyor. Tek kelimeyle eğer Fatiha'yı orada okuyabiliyorsa, biraz önce söylediklerim, evet Fatiha'nın yolculuğuydu. Fatiha ile yolculuğu yaptım, iman ettim ve gerekeni yaptım dediyse, evet, cennetle müjdelenir, gönderilir.
Hayat da ona göre, ondan sonraki berzah alemindeki hayat ona göre şekil alır. Herkese göre ayrı ve farklıdır. İnsanlardan bir kısmı uyur, kıyamet günü uyanır. Bir kısmı azap içindedir. Bir kısmı nimet içinde cennettedir. Evet, Allah yolunda ölenler, şehit olanlar için. Allah dostları için Allah'ın huzuru vardır. Huzurda bambaşka bir hayat yaşarlar. Herkes için durum farklıdır yani. Berzah alemi, ölümden sonraki alem. Evet, bu kadar yeter olsun.